Seyirciler, yeni bir konuğumu ağırlıyorum şimdi. İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Bugün neler anlatacaksınız bize?
Evet, kanser ve kanseri tetikleyen sebepler, özellikle de kan kanseri. Bununla ilgili geçen gün konuşma yaparken <laughs> raporları unuttuğumu fark ettim. Bugün raporları getirdim.
İyi yapmışsınız.
Kanserle ilgili konuşacağız nasip olursa inşallah. Evet, e, LÖSEMİ yani kan kanseri tetikleyen birçok faktör vardır. Yanlış beslenme, bakteri, virüs, mantarlar, kimyasal aşırı ilaç kullanma vesaire nedeniyle bağışıklık sistemi çöküyor ve zamanla birçok hastalık ortaya çıkıyor. Kanserle ilgili en büyük araştırmayı İtalyan asıllı Doktor Simoncini yapmıştır. Doktor Simoncini yapmış olduğu araştırmalarda kanserin sebebinin mantarlar olduğunu belgelemiştir. Bu çok yeni ve çağ açıcı. Kanserle ilgili yapılan bütün araştırmalar, konuşmalar, teoriler, hipotezler bugüne karşı kadar hep teorikti. Bunu Doktor Simoncini belgeledi. Mantarların üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler bağırsakları yakıyor. Bu toksik maddelerin bir kısmı emilerek karaciğere geliyor. Karaciğer arıtmaya çalışıyor. Arıtamazsa ne oluyor? Karaciğer aşırı oranda B altı vitamini, B on iki vitamini, folik asit harcıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor. Bakteri, virüs ve mantarlar hızla yayılıyor. Buna karşı ne yapılabilir? Yoğurt otu, bu gördüğünüz yoğurt otu maalesef kurudu.
Yoğurt otu. Şöyle bir bakabilir miyim?
Sarı, sarı çiçekli. Bir de bunun çiçekleri çok narin, çok hassas, çok küçük. Çok küçük olduğu için ancak şöyle mikro, çok özel bir fotoğraf makinesiyle bunun fotoğrafı çekilebilir.
Ne yapmamız gerekiyor bunu? Hani suyun içinde kaynatıp içecek miyiz? Ne yapacağız?
Bunun sadece yoğurt otu değil, aynı zamanda altı yüz yedi çeşit bitkiden oluşan özel bir çay harmanı var. Mesela şu gördüğünüz kuşkonmazda bunun ama kökü.
Hı hı.
Kuşkonmaz vatanı Türkiye olmasına rağmen Türkiye'de pek bilinmiyor. Avrupa'da, Amerika'da bunun taze çıkan sürgünlerinin çorbası ve zepse yemekleri yapılıyor. Kuşkonmazın birleşimindeki asparagin denen madde lenf kanserine, kan kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Fakat bundan elde edilen asparagin ne kadar etkiliyse sentetik olarak üretilen, yani fabrikalarda üretilen kimyasal deneylerle geliştirilen asparagin yan tesiri çok büyük olması nedeniyle sentetik olarak üretilen asparagin faydalı değildir.
Bu nedenle kuşkonmaz e, ekstraktı kullanılabilir.
Anladım.
E, veya yoğurt otu, böyle bir yoğurtla problem yok. Civan perçem otu, ısırgan otu, aynı sefa gibi bitkilerden oluşan çok özel biz bir kapsül ürettik. Yoğurt Otu Forte. Ee, dün üretime başladık. <laughs>
Dün, henüz daha yeni. <laughs>
Evet. Fakat biz bunu zaten çayını yapıp hastalara veriyorduk. Hastalar çayını kullanıyorlardı. Yoğurt otunun birleşimindeki etken madde az olduğu için tedavi sürecini hızlandırmak için ekstraktını ürettik. Yani birleşiminde yoğurt otunun çayını içerse de iyi gelir yavaş yavaş. Fakat ekstraktını kullandığında tedavi süreci dört aysa üç dört haftaya indirir, hızlanır, süreç hızlanır. Neden? Çünkü bunun birleşimindeki etken madde yüzde yüz etkili. yüzde yüz etkili.
Peki şuradaki içeceklerden ben biraz e, bahsetmek istiyorum. Ne karışımı bunlar?
Ne karışım bunlar? O güzel soru. Evet. Bu iksir, gökçek iksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule gibi on dokuz çeşit bitki içerir. Bunun özelliği damarları açar. Damarların iç yüzeyinde oluşan plakları çözer.
Bir bakabilir miyim?
Cerahat curufu çözer. Miyom.
Evet, şöyle yaklaştıralım arkadaşlar, seyircilerimiz de görsünler.
Evet. Miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritici özelliğe sahip iksir. Şimdi mesela bizim elimizde raporları geçen hafta bir kısmını unutmuştuk. Bugün getirdik. Bu bayan altmış üç yaşında, şurada gördüğünüz gibi bütün kan değerleri bozulmuş. Kan değerleri o kadar bozulmuş ki trombositi on dört nokta dörte düşmüş. Yani trombozit sayısı yüz otuz ile dört yüz arası olması gerekirken mililitrede binlerce, yani bu kadar olması gerekir. on dört nokta dörte düşmüş. Bu ne demek? Hafiften bir yeri yaralandığında, çizildiğinde, kanadığında kanlı durmayacak, akacak demek. Kanamadan ölebilir. Hastaneye yetişemezse o hasta.
Hı hı.
Öyle bir ağır bir vaka bu kan kanseri, artı bağışıklık sistemi çok yoğun bakteri, virüs ve mantarlarla mücadele ettiğin trombozit sayısı on biri geçmemesi gerekirken normal olarak dört buçuk ile on bir arasında olması gereken trombozit sayısı çok yoğun mücadele ettiği için ve vücudunda çok mikrop olduğu için on sekize fırlamış. Çok anormal. Kan değerleri görüldüğü gibi anormal, çok anormal.
Evet, şöyle bakalım.
Bütün değerleri bozuk.
Hı hı.
Bizim ürünleri kullandıktan sonra üç hafta içerisinde kan değerleri hepsi düzeldi.
Evet, büyük bir değişim var gerçekten.
Bu bayan tam dört ay hastanede kemoterapi görmüş.
Hı hı.
Ve sürekli kötüleşmişti. İyileşmemiş. dört ay kemoterapi görmüş. Dünyada hiçbir Yahudi kemoterapi görmez. Neden?
Neden?
Bilmiyorum. Ya <laughs> bunun bir sebebi olması gerekir. <laughs> Çünkü kimyasal ilaçları maalesef çoğunu bu firma, bunların üretmiş olduğu firmalar üretiyor. Kullanmazlar. Çünkü kemoterapide toksik maddeler var. Mesela hardal gibi zehirli bir gaz. Evet, zararlı hücreleri yok ediyorsunuz, mikropları yok ediyorsunuz da kemoterapi kullanan kişinin asıl bağışıklık sistemi çöküyor.
Hı hı.
Daha tehlikeli. Yani iki türlü kan kanseri var. Burada mesela e, kemik iliğinden dolayı, kemik iliğindeki anormalliklerden dolayı e, A L L ve A M L diye ikiye ayrılır kan kanseri. Eğer ki kemik iliğindeki problemden dolayı oluşan kan kanseri, burada başka bir hanımefendi, bu da elli altı yaşında. Bunun da bütün değerleri bozulmuş. Diğerinden farklı olarak lökosit sayısı düşmüş. Yani normal olarak dört nokta altı ile on nokta sıfır iki arası olması gereken trombosit sayısı düşmüş. Bizim ürünleri kullandıktan tam üç hafta sonra lökositi yedi nokta otuz üçe yükselmiştir. Kan değerleri görüldüğü gibi üç hafta içerisinde tamamen düzeldi. Önceki bayanda trombosit sayısı çok çok yüksekti. Bu bayanda ise normalin çok altındaydı. Bunun kan değerleri de üç hafta içerisinde düzeldi. Ee, eğer ki kişinin bu tür ağır vakalarda aşırı kemoterapi, ağrı kesici veya antibiyotik veya diğer çeşit çeşit ilaçlar kullananların en büyük handikapı, problemi bağırsaklarda yaşanıyor.
Hı hı.
Antibiyotikler, antihistaminikler, ağrı kesiciler ve özellikle de bu tür kemoterapi görenlerin bağırsaklarındaki faydalı bakteriler yok oluyor. Neden önemli bizim için bağırsaklar? Çünkü bir insanın bağışıklık sisteminin yüzde seksen beşi bağırsaklarda. Bu ağır kimyasal ilaçlar bağırsaktaki faydalı bakteri yok oluyor. Faydalı bakteriler azalırsa yerine zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler ne yapıyor? Bağırsakları yakıyor, kavuruyor. Bağırsaklar yanarsa, kavrulursa ne olur? Yeterli ve kaliteli enzim salgılayamazsa ince bağırsak ortalama günde üç ila dört litre sindirim salgısı salgılar. Sindirim salgılarının kalitesi düştüğü zaman bağışıklık sistemi çöker. Yani lösemi gibi, yani kan kanser, A, A, A L L veya A M L gibi ağır kanser hastalarının kullanmış olduğu ilaçlar Kemoterapi, kimyasal ilaçlar çok çok büyük yan tesirler var. Bu yan tesirleri bağışıklık sistemini çökertmesi, bağırsaklara zarar vermesi, karaciğer yaralanmasına sebep olması vesaire vesaire. İşte bu nedenle bu tür ilaçlarla tedavi olmaya çalışanlar dört ay hastanede kalmış, sürekli kötüleşmiş.
Hı hı.
Biz bunları üç hafta içerisinde, üç hafta bütün kan değerleri normal seviyeye dönmüştür. Belgeli. Artı sadece kan kanseri değil, mesela burada elimizde başka bir genç bir bayana ait rapor var. Bu da yirmi dört yaşında üniversitede okuyan bir genç kız. Yumurtalığında kist var. on bir santim. Kötü huylu. Bütün doktorlar rahim ve yumurtalıkları alınacak denmiş.
Hı hı.
S A yüz yirmi beş denir yumurtalıktaki kötü huylu kiste. beş bin iki yüz otuz marker değeri. Bizim ürünleri kullandıktan üç ay sonra beş bin üç yüz otuz olan S A yüz yirmi beş yetmiş altıya düşmüştür. Ve kisti erimiş, on bir santim olan kist beş santime küçülmüştür. Burada bir başka beyefendinin akciğerlerinde toplam üç adet zincir, sağ akciğerinde, sol akciğerinde üçer adet, karaciğerinde iki adet kist. Bunlar nodül, böyle zincir şeklinde lenf nodülleri.
Hı hı.
Kötü huylu. Doktor demiş ki sağ lobda da var, sol lobda da var, artı karaciğerde var. Ameliyatı nereye alalım? Yani yapılacak bir şey yok. Alternatif tıbba bir bakın. Çünkü ameliyat olması mümkün değil. İki akciğer lobunda var, artı karaciğerinde var problem. Bu vatandaş da Bulgaristan'a gitmiş. Bulgaristan'da belki çözüm bulabilirim diye oraya gittiğinde oradaki dostu da kolon kanseri.
Çözüm bulamamışlar. Oo.
Diyor ki ben diyor Türkiye'den aldığım ürünlerle iksir tonik, <laughs> aloe vera jel, efendim ürünlerle iyileştim. Ben çözümü oradan buldum. Ürünler oradan geliyor. Sen buraya geliyorsun. <laughs> E kimdir bu adam diyor. Gökçek. Ha, bana geldiler. Bizim ürünleri kullandılar. Üç ay sonra bütün nodüller eridi. En büyüğü sadece o küçüldü. Küçük bir nokta kadar kaldı. üç, üç ay içerisinde. Yani bütün üç ay içerisinde hemen hemen yüzde doksan iyileşme oldu.
Hı hı. Peki İbrahim Bey, e, ben size bir soru sormak istiyorum.
Şimdi
Mesela şu an e, kanser olan bir hastamız, belki de bizi izliyor şu an. E, evinde ona nasıl bitkiler tavsiye edersiniz? Hani şunları içersen senin için daha iyi olur, daha faydalı olur. Ya da kanseri şu şekilde bir şekilde atlatabilirsin. Hani belki tedavi için e, herhangi bir imkanı yoktur ama bu elinizde olan bitkilerle belki e, onu biraz olsun kanserini hafifletmek için bir şeyler söyleyebilir misiniz?
söyleyemem.
Neden?
<laughs> Öyle basit bir şey değil. Kanser şu şu otu al, çayını iç, iyi gelir.
Ama sonuçta ot karışımı değil mi bunlar?
Şimdi şöyle bakın. Öyle değil.
Basit bir ot karışımı diye. <laughs> Şimdi kanser gibi ağır vakanı bağışıklık sistemini güçlendireceksiniz. Bir insanda ortalama yüz yirmi bin kilometre uzun damar var. Kıl gibi ince olan damarlar ve kalın damarlar. Bunun içerisinde T hücresi, B hücresi, makrofaj gibi bağışıklık sisteminin alt elementleri dolaşır. Asker gibi. Nasıl ki askerler mesela kalabalık caddelerde veya polis, sivil polis, resmi polis vesaire, özel güvenlik güçleri kritik noktalarda devriye halindedir. Kanımızda da T hücresi, B hücresi, makrofaj, lökosit vesaire ne yapıyor? Sürekli geziyor. Mikrop gördü mü harekete geçiyor. Makrofaj denen bir yiyici bir hücre var. Mikropları, bakterileri yiyen bir hücre vardır. Buna makrofaj, öldürücü hücre denir.
Hı hı.
Veya diğer ismi fagosit de denir. Bu ahtapot gibi sanki binlerce kolu varmış gibi <clears throat> bakteri, virüs ve mantarları yakalar, yer, parçalar veyahut da T şeklinde, Y şeklinde antikorlar fırlatarak yok eder.
Hı hı.
Makrofajı nasıl harekete geçireceksiniz? Damarların iç yüzeyinde plak varsa harekete geçemez. Ne yapıyoruz? İksir kullandığı zaman kişi bu iksir bütün damarları temizler, arıtır. Beyinde olan plakları çözer, kalp damarlarını temizler, arıtır, karaciğer yağlanmasını önler. Kist, miyom, nodül, yağ bezi, tümör varsa eritir. İksirin özelliği budur. Yani iksir bütün damarları temizler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Sen evde al şu şu otun çayını iç. Olmaz. <clears throat> Yeterli değil e, tedavi için.
Hı hı.
İksir aloe vera jel olması şart. İksir bağışıklık sistemini güçlendirir. Aloe vera jel bağırsakları temizler. Artı yoğurt otu forte kansere karşı özel bir kapsül ürün ve bağırsakları için Sinirli Ot Forte. Bağırsaklarda bakteri, virüs ve mantarların yapmış olduğu tahribat nedeniyle ortaya çıkan bağırsak enfeksiyonuna karşı Sinirli Ot Forte. Bunları kullandığı zaman kişi hiçbir problem kalmaz.
Peki bunların herhangi bir yan etkisi var mı?
Yok yok, hiçbir kimyasal, sadece sarımsak kokusu var birazcık iksirde.
Oh.
<laughs> O kadar da olur ya.
<laughs> Hiç açmayalım o zaman biz onu İbrahim Bey. Hiç.
Sarımsak kokusu.
<laughs> Şöyle gösterelim o zaman. Seyircilerimiz de görmüş olsun.
Evet.
Evet İbrahim Bey. Ee, çok güzel karışımlar hazırlamışsınız. Bir kere yaptığınız iş gerçekten mükemmel. Yani bir hastalığı ertelemek ya da o hastalığı tamamen kesin bir çözüm olmasa da en azından tamamen...
Kesin çözüm, elimizde raporlar var. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İyileşen insanlar var. Kesin çözüm olmasa da demek.
Tamam.
Şimdi şöyle. Yoğurt otuyla ilgili iki yüz yıldır Avrupa'da bunun Kullanılıyor. Sinir lotla ilgili klinik araştırması var. Aloe vera ile ilgili klinik araştırması var. Burada biraz sonra anlatayım isterseniz. Onlarla klinik araştırmalardan bahsedeyim.
Tamam, olur.
Tamam.
Ee, şu bitkilerden acaba isimlerini öğrenelim mi? Hangisi ne işe yarıyor diye. Ondan önce bir ara verelim sayın seyirciler. İbrahim Gökçek Bey'i de biraz rahat bırakayım ben. Az sonra görüşmek üzere.
La ilahe illallah.
Ben az sonra görüşmek üzere.
La ilahe illallah.
Evet İbrahim Bey, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, devam edelim. Bakın burada ne diyor? Vatandaşımız prostat kanserine yakalanmış. Total P S A'sı altı nokta yirmi iki. Prostatının tam on noktasından biyopsi alınmış. Yapılan biyopsi sonuçlarında prostat kanseri, prostat iltihaplanması, prostat büyümesi gibi rahatsızlıkları var.
Hı hı.
Bu vatandaşa yazılan ilaçları görünce ve yan tesirlerini okunca şaşırmış. Oo aman ben bu işe girmeyeyim. Bir de prostat kanseri olan diğer insanlarla tanışmış. Aa yok ben bu işe girmeyeyim demiş. İnternetten araştırmış. Bizi bulmuş, geldi, konuştuk. Dedi ki kullanacaksınız bakacağız. Garanti yok. Garanti veririm, şöyle iyileştiririm, böyle iyileştiririm demek yanlış. Kullanacaksın, bakacağız. Bugüne kadar prostat kanseri olmayan, normal olarak prostat büyümesi olan insanların hepsini iyileştirdik çok şükür. Burada ne diyor? P S A altı nokta yirmi iki ve kanser doktor raporu, heyet raporu.
Hı hı.
Bizim ürünleri kullandıktan üç ay sonra total P S A'sı dört nokta sekize düşmüştür. Ve doktorları Allah Allah ne kullanıyorsun, ne yapıyorsun? Şaşırmışlar. O da e, iksir, aloe vera jel, efendim yoğurt otu, Gökçe'ye ait ürünleri kullanıyorum demiş. Şimdi burada başka bir rapor. Bu da tiroid bezesinde bir düzine, bir, iki, üç değil, sayısız nodül var. <clears throat> Ve bunlardan en büyüğü yirmi bir çarpı dokuz milim.
Hı hı.
Fakat sayısız sağ ve sol lobda tiroid bezesinde nodüller var. Bizim ürünleri kullandıktan tam elli üç gün sonra en büyüğü, küçükleri tamamen erimiş, en büyüğü dört çarpı iki milime düşmüş. yirmi bir çarpı dokuz milimden elli üç günde sekiz kilo vermiş. Tansiyonu, kolesterolü, bütün kan değerleri normala dönmüştür. Elimizde belge var. Yani belge bilgiyle konuşmak lazım.
Evet. Siz kesin çözümler üretiyorsunuz o zaman İbrahim Bey.
Bu, yani bugüne kadar iyileşmedim, bana faydası olmadı diyen olmamıştır. Bu ürünleri kullanıp da, şimdi mesela şurada bir at, kesta, at kestanesi.
Evet, benim dikkatimi çekti. Ne işe yarıyor? Nasıl bir ürün?
At kestanesi, bunun şu sert kabuğunun içerisinde beyaz bir tohum var. Bu tohum, at kestanesinin tohumu çok çok acı, çok çok sert, fakat çok da etkili. Bununla ilgili Almanya'nın Heidelberg şehrinde klinik araştırması yapılmıştır. Benim yazmış olduğum bu kitapta at kestanesiyle ilgili klinik araştırma, evet, yazmış olduğum kitap Türk tarihinde yazılan ilk ilmi kitap.
Kitabı da gösterelim. Şöyle arkadaşım yakınlaştırsın.
Üç cilt. Şimdi burada at kestanesi, Türk tarihinde at kestanesiyle ilgili en geniş bilgi benim kitapta mevcut. Bu at kestanesiyle ilgili botanik yapısı, yetiştirilmesi, burada birleşimindeki etken maddeler nasıl etki yapar? Şurada gördüğünüz klinik araştırmalar, yüzlerce klinik araştırması yapılmıştır at kestanesiyle ilgili. Bu klinik araştırmalardan birkaç örnek vereyim. Heidelberg'de <clears throat> toplar damar zafiyeti, Varis, venöz yetmezlik, baldır ve bacaklardaki bu toplar damar zafiyetinden dolayı ortaya çıkan ödem, kaşıntı, kramp, baldır ve bacaklarda ağrı ve sızılar, bu tür rahatsızlığı olan, yani <clears throat> insanlar üzerinde at kestanesinin ekstraktı. Neden at kestanesi değil de at kestanesinin ekstraktı? Çünkü bunun birleşimindeki etken madde yüzde beş. Artı çok acı olduğu için çayın içilmesi imkansız. Biz bu nedenle bunun kapsülünü ürettik.
Anladım. Kapsül.
At kestanesi forte sadece at kestanesi değil, on dokuz çeşit bitki içerir. Nedir? Mesela sarı yonca. Sarı yonca da yine varis, efendim, venöz yetmezlik, toplar damar zafiyeti, kramplı, ağrılı, sancılı baldır bacak ağrılarına karşı etkili. Artı bunun bir özelliği daha var. O da nedir? Bayanlarda çok gözüken Selülite karşı. Selülit nedir? Neden oluşur? Portakal şeklindeki deri. Bayanlarda, baldır ve bacaklarda çok olur. Ve birçok bayan bu nedenle korkulu rüyasından dolayı denize giremezler.
Evet, birçok bayanın korkulu rüyası. O yüzden bayanların bunu çok dikkatli dinlemesi gerekiyor seyirciler.
Evet. Selülite karşı harici olarak krem sürmek, jel sürmek, herhangi bir metot uygulamak çözüm değil.
Evet, selülitle ilgili çok fazla kremler çıktı ama yok.
Çözüm değil.
Yine aynı, yine aynı.
Hiçbiri çözüm değil. Konuşulan her şey afaki, boş laf. Neden? Çünkü kılcal kan dolaşımında zafiyet var. Kan dolaşımının zafiyeti önlemedikçe selüliti önleyemezsiniz. Varis, varize karşı çoraplar var. Yok efendim şöyle çorap yok, böyle çorap. Burada damarlardaki zafiyetten dolayı sızma oluyor, ödem oluşuyor. Bacaklarda, ayak bileğinde vesaire bazı insanlar otobüsle, trenle, tramvayla, uçakla yolculuk yaptıklarında ne olur? Bacakları, baldırları şişer. Lenf sistemi zayıfsa, kan dolaşımı zafiyeti varsa, işte buna karşı en etkili dünyada üç dört bitki var. Bunlardan birisi, en önemlisi at kestanesi, sarı yonca, kara buğday, çok özel bitkiler bunlar. At, at kuyruğu otu, ayrık kökü, ölmez diken. Bu bitkilerin biz ekstraktını damıtılarak elde edilen özütünden kapsül ürettik.
Hı hı.
Şimdi bir hanımefendi yirmi yaşlarında baldır ve bacaklarında ağrısızı yattığı zaman huzursuz bacak sendromu denir. Ayağı geriliyor böyle çekiyor. Kramptan dolayı uyuyamıyor. Gece kalkıyor <laughs> bir daha da uyuyamıyor. Aya- sancıdan dolayı. Ben at kestanesi kullan. Bir iki tane dedim. Bakalım ne olacak. İki kapsül almış hemen rahatlamış. İki kapsül. Hemen etki yapar. Bunun birleşimindeki etken madde zaponin denir. Ee, bunun birçok alt türevi var. Sodyum eskin denen bir madde içerir. At kestanesinin birleşiminde. Bu venöz yetmezliğe, varize karşı etkili olan rutinden altı yüz kat daha etkili. Rutin.
Hı hı.
Kimyasal olarak üretilen bir hap. altı yüz kat daha etkili. Bir, hiçbir yan etkisi yok. İki, kişi bunu düzenli olarak kullandığı zaman varis çorabı, efendim bu dizlik vesaire vesaire hiçbir şey kullanmasına gerek yok. Selülit için Kremdi, jeldi, şuydu buydu, hiçbir şey kullanmasına gerek yok.
Hı hı.
Bunların hepsini yavaş yavaş temizler. Çünkü toplar damardaki zafiyet neden oluşur? Toplanan kan ventil gibidir. Toplar damarda ventil gibi kapakçıklar var.
Hı hı.
Bu kapakçıklardaki zafiyet nedeniyle kanın bir kısmı aşağıda kalırsa, yukarı çıkmazsa zafiyet nedeniyle zamanla variz oluşur. Varizde ameliyat çözüm değil. Neden? Çünkü bugün bu damarı alırsınız, yarın başka bir damarda aynı problem çıkar.
Hı hı.
Vesaire vesaire. O çözüm değil. İçeriden güçlendireceksiniz dokuları.
Peki selülit için at kestanesi diyebilir miyiz?
Selülit, baldır ve bacakta kramp, ağrı, kaşıntı, venöz yetmezlik, kılcal damarlardaki kan dolaşımı zafiyeti, huzursuz bacak sendromu, bütün bu rahatsızlıklarda flebit, toplar damar iltihaplanması, flebit denir. Bütün bu rahatsızlıklarda dünyanın en etkili bitkisidir at kestanesi.
Şöyle gösterelim at kestanesini de.
Fakat bugüne kadar bunu ilk Türkiye'de biz ürettik. Nasıl ürettik? Sadece at kestanesi değil. Bunun, evet çekelim.
Şöyle çekelim arkadaşlar bunu da.
<laughs> At kestanesiyle ilgili benim de bir başımdan olay geçti. Yıllar önce ben üç ciltlik bir kitap yazdım ama ben bu kitabı bitirdiğimde memnun kalmadım. Ya olmadı, tekrar. Olmadı, tekrar.
Bir daha.
Yedi defa yazdım.
Oh maşallah.
<laughs> En sonunda artık dedim ben bunu bitirmeliyim. Günde on beş yirmi saat çalışıyorum. Eskiden spor yapıyordum. Arada bir ormana çocuklarla bisiklet sürmeye gidiyorum. Her şeyi bıraktım. Sadece kitaba konsantre oldum.
Tamamen kitap.
Kitaba konsantre oldum. Hiç spor yapmadığım için, hiçbir hareket yapmadığım için evde sürekli araştırma veya botanik bahçeye gidiyorum. Sürekli bu işlerle uğraşıyorum. Bacaklarımda, baldır ve bacaklarımda ağrı, kramp, kaşıntı başladı. Ödem oluştu. Bu ayak bileklerinde hafif şişmeler oldu.
Hı hı.
O ne oluyor dedim.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Hiç hareket yapmazken, yani bu yaşta ayaklarımda böyle kaşıntılar, ödem, rahatsızlık. E ben bir araştırdım, nedir? At kestanesi. At kestanesini aldım. O zaman kapsül üretmemiştik. Bunun at kestanesi şu. Bunun kabuğunu soyduktan sonra rendeledim ince ince ince.
Hı hı.
Bir şişeye koydum, üzerine sirke doldurdum, beklettim.
Sonra bu sirkeyi içmeye başladım. Sabah, öğle, akşam. İki üç gün sonra unuttum. Ayaklarımda rahatsızlık olduğunu. Tamamen iyileşti. Ama bu çok acı olduğu için evde kişi bunu yapıp hazırlayıp içerse olabilir.
En iyisi kapsül olarak almak.
Ama ağır vakalarda, hafif rahatsızlıklarda iyidir. Ağır vakalarda variz, venöz yetmezlik, selülit, baldır ve bacaklarda kaşıntı, ödem, kramp, e, huzursuz bacak sendromu gibi baldır ve bacaklardaki toplar damar zafiyetinden dolayı ortaya çıkan rahatsızlıklara karşı at kestanesi forte en etkili bitki. Bunun birleşiminde sadece at kestanesi değil. Sarı yonca ekstraktı, kara buğday ekstraktı, ölmez diken ekstraktı, ayrı kökü ekstraktı, kırk kilit otu ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı var. on dokuz. Evet. Evet. Bazıları bizim ürünleri sahtesini yapıyorlar. Bu nedenle ne yapıyoruz? Ee, birleşimdeki etken maddeleri bazıları maalesef şey yapıyorlar.
Evet, sahtesini almayalım, aman aman.
Taklidini yapıyorlar. Sahtesinden kaçınalım.
Aynen öyle.
Evet, at kestanesi selülite karşı kesin çözüm diyoruz. Neden? Çünkü klinik araştırması var burada. Belge var, bilgi var. Klinik araştırması yapılmış.
Hocam şimdi <laughs> diyeceksiniz sürekli selülit hakkında konuşuyorsunuz ama hani şimdi seyircilerimizin eminim, özellikle bayan seyircilerimizin en çok merak ettiği şey selülitin geçmesi. O yüzden ben şu kapsülü bir daha göstermek istiyorum. Evet, bu kapsülden kullandığınız zaman, tabii bunların e, sahteleri de ortaya çıkmış. Aman diyeyim, bu yüzden kanmayın bunlara. Bunları aldığınızda selülit probleminizi tamamen çözeceksiniz.
Evet.
Şöyle koyalım. Net görürler. Evet İbrahim Bey, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Misafirim olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda tekrar görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, bu programın